Hangisi? Benimki mi? Başladı.
Mavi benim.
TikTok'un varsa gir de bak. Like at like. Kalp. Buyurunuz efendim.
Sağ ol.
Nescafe Express'le reklama girdi. Tüh, Allah kahretsin, onu unuttum onu.
Bu çekiyor mu?
İkisi de çekiyor mu şu anda?
Tamam.
Şok şok şok. Evet. Sesim geliyor mu?
Umut, senin sesin kesin oradan çıkmayacak. Ben sana söyleyeyim bak. Bence elini al konuş.
Tamam, elimi alayım.
Tamam, aynen öyle konuş.
Hangini? Bunu da elim.
Ha, onu da al. Hadi bakalım. Yok. Şu an ne içtiğimi biliyor, bilemezler ya.
Yerleştirmiyorum.
Ha? Böyle görünmez. Ben böyle mi içeceğim Umut?
Evet, şimdi zaten bizim sesimiz büyük ihtimalle benim yayına gitmeyecek.
Sen yüksek sesle konuş yine.
<clears throat> Yo, ben yüksek sesle konuşsam da benim yayına gitmeyecek ses. Orada mikrofon yok ya.
Umut, gözlüğün güzelmiş.
Teşekkür ederim. Sevdiğim bir abim hediye etti.
Hediye mi etti?
Hediye etti.
<laughs> Hediye etmemiştir ya belki kanka.
Yani biliyorsunuz ki biliyorsunuz ki bir gözlük surata takıldıktan sonra sahibine geri iade edilmez.
Ben bu kuralı yeni duydum.
Bu e, TikTok <laughs> kuralı. Şey gibi, TikTok'ta hediye atıyorsun ya. Sen şimdi bu gözlüğü bana attın, artık geri alamıyorsun.
Hay Allah.
Öyle bir şey var. <clears throat> Bugün ne konuşalım? Nedir konumuz?
Ya ben dün bir şey yaşadım. Mesela bunu şey yapalım. Ee, bir eleştiriymiş gibi de bir video olabilir aslına bakarsan.
Tabii tabii.
Gece babaannem rahatsızlandı. Eve ben geldim. Baktım hani kardeşim de beni aradı. Abi neredesin? Gelsene artık dedi. Beni de hani panik yaptırtmamaya çalıştığı için böyle sakin konuşuyor. Eve gittim. Klimayı falan açmışlar böyle. Babaannem rahatsızlanmış biraz. Tamam, kısa kesiyorum burayı. Ambulansı aramak zorunda kaldığım bir rahatsızlık yani.
Peki ben... Ha, anladım.
Ambulansı aradım. Ambulans derken yüz on ikiyi aradım. Ee, sağ olsunlar bu arada gerçekten hemen e, aksiyon aldılar. Çok çabuk geldi ambulans. Seni hastaneye götürmemiz gerekiyor e, teyzeciğim dediler. Biz de bindik gittik hastaneye. Şimdi asıl olay orada başladı. Sen bir şey soracaksın galiba. Sor, ben devam edeyim öyle.
Yo yo anlat, hikaye bölmeyeyim.
Hastaneye gittik. İşte babaannemin tansiyonunu ölçtüler. Kan aldılar. Kan değerlerine falan baktılar. Tomografiye soktular. En nihayetinde dediler ki iki saat bekleyeceksiniz. Tomografi biraz geç çıkıyor. Tamam dedim, güzel. Bekleriz, sıkıntı yok. Bir yandan babaannemin de moralini yükseltmeye çalışıyorum. Çünkü böyle göğsü falan ağrıyor dedi, titremeye başladı. Ondan sonra kendine geldi babaannem hastanede. Ya şöyle bir şey oldu Umut. Şurası travma odası. Bu taraf babaannemin yattığı yer. Orada dedim ki ya iki saati geçti, acaba bizim sonuçlarımız çıktı mı? Bir bakabilir miyiz? Kontrol edebilir misiniz dedim. Evet dedi, sonuçlarınız çıkmış dedi. Travma odasındaki doktor bakacak dedi. Gittim travma odasına. Şöyle bir baktım kimse yok. Tamam dedim, bekleyeyim biraz.
Bir yirmi dakika sonra bir daha gittim. Travma odasından içeri girdim. Bir kapı daha açılıyor içeri. O kapıdan içeri şöyle bir yansıma gördüm. Doktor var orada. Şöyle kapıyı tıklattım. Merhaba dedim. E, rahatsız etmiyorum inşallah. Bu dedim travma odasına, travmadaki doktor siz misiniz dedim. Yani hastaların sonuçlarını, yani şöyle babaannemin sonucuna siz mi bakacaksınız? Yok hayır ben bakmayacağım dedi. Tamam dedim. Döndüm geri. Geri şeye girdim. Babaannemin yattığı yere girdim. Orada da hemşireler var. Travma odasına dedim doktor yokmuş. Allah Allah nasıl yok ya dedi. Dedim yokmuş. Gittim oraya. Travma odasına o bakmıyormuş yani. Hemşire gitti bakmaya. Böyle yaptı. E dedi orada ya işte yeşil alanda dedi. Yeşil alan dedi böyle. Şöyle yaptım bak. Hemşire hanım yeşil alan neresi? Ben şu an bir yeşil alan görmüyorum dedim. Acil servisin içerisindeyim.
Yerde silinmiş yeşil oklar var ya.
Hiçbir şey yoktu. Yoktu hiçbir şey Umut.
Onları da mı komple silinenleri de mi silmişler?
Her şey yere baktım. Sarı var tamam mı? Sarı ok gördüm.
Ha, mavi var.
Kırmızı gördüm. Mavi gördüm.
Evet.
Yeşil falan görmedim. Vardıysa da silinmiştir. Yeşil alan diyor. Yeşil alan diyor ki bir tane ok varsa bir tane yeşil böyle. O var. Başka bir şey yok. Neyse. E, o doktor orada işte yeşil alanda dedi. Hadi ya dedim. Yeşili şu an burada göremediğim için dedim kusura bakmayın yani. Neyse dedim ya bir şey söylemeyeceğim. Güvenlik baktı bana. Abi sakin ol dedi. Sakinim oğlum dedim. Sen dedim bana söyle. Rica ediyorum dedim. Yani şu anda bir sistemsizlik, bir problem yok mu sence? Hemşire oradan birine sesleniyor diyor ki yeşil alan. Yeşil alanı hadi ben buldum dedim. otuz üç yaşındayım. Babaannemin refakatçisiyim burada. Şurada seksen yaşında bir teyze yatıyor tek başına. Yeşil alanda diyeceksin ona mesela. Yeşil alanı bulsun bakayım teyzem içeriden kimseye bir şey sormadan. Ondan sonra dedim ki işleyişte bir sıkıntı var ya. Bir rahatsızlık var. Bir problem var. Yani acil servislerin iç mimarisi o kadar net ve anlaşılır olmalı ki bence. Fiziken farklı bir engeli olan vatandaşımız veya yaşlı bir amcamız, teyzemiz oraya gittiği zaman gerçekten refakatçisi olmadan da bir problemini çözebilecek seviyede acil servislerin kullanışlı ve anlaşılır olması gerektiğini düşünüyorum. Mesela iç mimarisinin bence standart haline gelmiş olması lazım. Tüm Türkiye'deki acil servislerin standart haline gelmiş olması lazım. İç mimarisi, işte o yeşil alan, kırmızı alan konusunda bir insan girdiği anda ne yapacağını net bir şekilde bilmeli. Yani triyaj neredeydi, nereye kayıt yaptırıyorum konularının bir an önce bitmiş olması lazım. Ve bunun biraz daha sanki artık e, otomasyon, otomasyona ihtiyaç duyuyor sanki bu biraz artık. Böyle bir şey yaşadım. Asıl olay şu. Neyse hadi bakalım falan filan. Ya dedi orada bir doktor hanım daha vardı. Size mi devrettiler dedi. Yok bana devretmediler dedi. E şimdi ben ufaktan sinirim bozulmaya başladı artık. İnanılmaz bir belirsizlik olması sebebiyle. Şöyle bir dişimi sıktım tamam mı? Hani böyle Anladılar artık benim de hani sinirlendiğimi galiba. Ama bir şey de yapmıyorum hani. Sakin sakin geziyorum. Hadi diyorum çözülecek birazdan falan. Doktor hanım şey dedi. Beyefendi bakar mısınız dedi. Buyurun dedim. E, babaannenizin sonuçları çıktı dedi. Gidebilirsiniz dedi. Allah Allah. Sonuçlar temiz, evet. Şimdi ben şeyi anlayamadım dedim. Ya bu kadın dedim evde göğsüm ağrıyor, göğsüm ağrıyor dedi. Panik atağa geldi. Eve gelen görevli, acil servis görevlileri seni hastaneye götürmemiz lazım dedi. Biz de ambulansı indirdik, babaannemi götürdük. Yani temiz mi dedim sonuçlar? Temiz. Kan falan temiz, evet temiz. Tomografi dedim. Tomografi de mi çektirdiniz siz dedi. Bak şimdi sistemsizlik, düzensizlik iki. Yani bir hastanın oraya T C'sini girdiğin zaman, örnek veriyorum son yirmi dört saatte girdiği testler falan böyle kronolojik çıkmalı ya. Hastanın tomografiye girdiğini ben söylememeliyim. Siz tomografiye de mi girdiniz dedi. Evet dedim girdik, onu bekliyorduk dedim. Durun bir bakayım şuna dedi. Baktı. E, tamam gidebilirsiniz dedi. Kardiyolojiden randevu alın ama dedi. Tamam teşekkür ederim dedim. Babaanneme bindirdim götürdüm. Yani oradaki beni rahatsız eden şey neydi biliyor musun? İnsanların üzerinde de bir atalet gördüm. Bu da canımı sıktı biraz açıkçası. Yani insanlar bir şey yapmak istemiyor öyle. Hani biraz sıkılmışlar. Bak sağlık çalışanlarını tenzih ediyorum burada. Sağlık çalışanlarını ayırıyorum. Üzerlerine alınmasınlar. Genel olarak acil servislerde herhalde, hadi yine genelleme de yapmayayım ama bir düzensizlik var gibi, bir sistemsizlik var gibi. Yani hasta biz tomografiye de girmiştik, o ne oldu demeden böyle şak diye her şeyi çıkarmalı e, ve mesela cevabını vermeliler. Dediğim gibi iç mimarisinin dizaynı o kadar net olmalı ki herhangi bir vatandaş ihtiyaç duymadan kendi işini halledebilecek seviyede olmalı diye düşünüyorum.
E, maalesef öyle bir ülkede yaşıyoruz ki herkes gerçekten aldığı para kadar çalışmak istiyor.
Ya ben galiba burada susmalıyım çünkü ben bu konuda biraz farklı düşünüyorum.
Ya
Orada seksen yaşında tek başına yaşayan teyze birinin almış olduğu paranın e, karşılığında alacağı hizmeti görmemeli, anladın mı? Tek başına yaşayan bir teyze.
işte öyle olmamalı. Söylemek istediğim o. Ama şunu e, atlıyoruz.
Yani
O seksen yaşında tek başına yaşayan teyzeden günde oraya yirmi tane geliyor.
ben sağlık çalışanlarını da anlıyorum. Bak beni yanlış anlama.
Ve yo hayır.
Üzüldüğüm konu sistemsizlik, bak onu söylüyorum.
<clears throat> Sistemsizliğin sebebi işte bu. E, yeteri kadar kimse hak ettiğini alamıyor. Yeteri kadar kimse hak ettiği vakti de kendine ayıramıyor. Yani bu insanlar e, doktor olurken ya da bir sağlık çalışanı olurken zaten yıllarını veriyorlar. Ve sonrasında sürekli çalışmak durumunda kalıyorlar. E, bir de birçok sektörde, bu sadece sağlık sektöründe değil.
İlerlerse ne olacak? Hani
Omzum çıktı benim. Biliyorsundur, hatırlıyorsundur belki. Omzum çıktı. Omuz için e, bir doktor bulup görüşene kadar omzum kendi kendine iyileşmiş. O ara hastanedeki doktorları şehir hastanesine taşıdılar. Randevular iptal oldu. Bir şey oldu falan filan derken e, bir röntgen çekildim, tomografi çekildim. Doktorla denk gelip gösteremedim. Yanlış hatırlamıyorsam üç dört ay sonra gösterdiğimde doktor dedi ki, aa dedi, bayağı dedi ilerleme var, ameliyat etmeyelim, bir daha çıksın dedi. Bir daha çıktıktan sonra gel.
hmm.
Aynen tam olarak bu cümleyi kurdu.
Çıkarsaydın orada.
<laughs> Yani
Hakikaten çıktı. Hani düzelteceğiz ya. Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Yine sana film replikleriyle geliyorum ama umudu biten insan özgürleşir. Umudumun bitmediği tek konu bu ülke. Gerçekten. Bu konuda umudum hiçbir zaman, her şeyde bitebilir umudum da burada umudum bitmiyor yani.
Bu
Sanki düzeltebileceğiz ya bunları, hiç sıkıntı yok. Türk gençliğinden umutluyum ben vallahi, hep birlikte yapacağız.
ben senin bu ülke için gerçekten yani bu ülkeye duyduğum bu güveni, bu ütopik hayalleri gerçekten çok e, imrenerek, e, severek dinliyorum ama ben bilmiyorum. Senin kadar umutlu değilim bu ülkede.
Ben umutluyum. Neden biliyor musun? Bu ülkeyi bana hep söylüyorsunuz ya, sen çok romantiksin bu ülkeyi sevme konusunda. Abi zaten bu ülkeyi bir sevgiliyi seviyor gibi sevmem lazım. Dolayısıyla ülkeyi romantik bir şekilde sevmem lazım. Ama realist bir şekilde burada savunabilmem lazım. Yani onun da farkındayım. Her bütün realitenin de farkındayım. Yani romantik bir şekilde sadece ülkemi seviyorum diyerek e, bu iş bitmiyor. Yani senin karşına öyle oluşumlar çıkacak ki bu mücadeleyi vereceğin. Bunu verebilecek bir realitedeyim yani. Merak etme. Ama umudunu da kaybetme sen. Biz bunun için yola çıktık Umut.
Bilmiyorum yani <clears throat>
İnsanlar da gençlerde farkındalık yaratıp ülkelerine hizmet etsinler ve ülkeleriyle barışsınlar, aşık olsunlar diye.
işte biz bunun için yola çıktık ve ben yolda ne bileyim <laughs> umudumu kaybettim gibi oldu.
Yok, ara ara sallanırız da yıkılmayız.
Gerçekten yani ben başka komik bir anı daha anlatayım.
Boş ver.
Bu daha geçtiğimiz ay yaşadım onu da. Trafikte ceza yedim biliyorsun hatta. Emniyet kemerinden ceza yedim ya.
Ha evet.
Tamam ben hatalıyım.
Hatırladım.
Emniyet kemeri takmadım. Bu, bunda okeyiz yani bir sıkıntı yok. Zaten cezaya da itiraz etmedim. Polis dedi ceza yazıyorum kemerden. Tabii dedim boynumuz kıldan ince ya. Yapmamışım çünkü hatalıyım.
No, doğru yani.
Neyse bana ceza yazarken yan taraftan bir araba geçti. Korna çaldı, polise el salladı. Konuştu abi ne yapıyorsun falan. Şöyle bir baktım adamda emniyet kemeri yok. Muhabbet sohbet yürüdü gitti. Abi dedim ona niye yazmadın? E dedim bana şimdi emniyet kemeri tak, tamam ben hatalıyım. Buna dedi e dedi o esnaf dedi buradan biz dedi tanıyoruz.
Ben de esnafım burada deseydin.
Dedim ben de esnafa e dedi keş, şey dedi keşke dedi baştan söyleseydin sana da yazmazdık.
Şimdi de tanışmış olduk o zaman deseydin.
Yani sistem de bu şekilde ilerliyor. Eğer tanımıyorsan ceza, tanıyorsan ceza yok abi.
Konudan bağımsız. Kızların maçı kaç kaç ya Sultanların?
Aa, olimpiyat oyunlarına değil mi?
Tam tam vaktinde geldik şuraya çekim yapmaya.
Abi gerçekten gerideyiz.
Aa iki bir oldu setler. Ha güzel, şu an dördüncü seti oynuyoruz. Hadi inşallah çevirsinler ya.
Gerideyiz değil mi?
Gerideyiz, bir şey olmaz, çevirsinler.
İtalya'ya da geçen gün yenildik.
Ama İtalya çok güzel savunma yaptı. Biz savunma yapamadık o maçta. İtalya hak etti finale çıkmayı.
Biz hiç oynayamadık zaten. Yani e, bilmiyorum dünya şampiyonu olup bu takımların hepsini yenip olimpiyatlarda <laughs> nasıl yenemiyorum ben.
Hı. Bak, bak sana bir şey söyleyeceğim. Ee,
Bu arada kızları kötülemiyorum. Kızlarımız harika.
hayır canım, kızlar harika, Allah razı olsun.
Ama bir motivasyon eksikliği var. Sen bu kızlara istediği hani hak ettiği yani bir başarı kazandılar. Dünya başarısı kazandılar bu kızlar ve hak ettikleri ilginin, hak ettikleri teşekkürün yarısını bile göremediler.
Hı.
Yani bu insanları bir motive etmek gerekiyor bence. Buradan da bakmak lazım. Sen bu kızları motive etmezsen bu kızlar neden bir sonraki maçta aynı çabayı göstersinler ki?
Sana bir şey söyleyeceğim ama.
Ben böyle de düşünüyorum.
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim sana? Şu motive kelimesine ben şeyim, gıcığım <laughs> biliyorsun.
<laughs> Biliyorsun.
Motivasyon. Ya kızlar ellerinden geleni yapıyor bak. Biz Atatürk'ün kızlarıyız diyor. Çabalıyorlar, çalışıyorlar. Bak şimdi Avrupa Kupası'nı atlattık biliyorsun futbolda. Çocuklar on numara mücadele etti. Milli formaya bakış açım ne biliyor musun? Üzerinde milli formaya geçirdiğin anda sen o anda yurt dışında görevli bir askersin. Motivasyonu zaten vatan. Motiveye gerek var mı? Anlamadım.
Yani o açıdan bakarsan tabii. Yani en doğru şekilde Türk olduklarını, Türkiye'yi savunuyorlar.
Zaten kızlar da affedersin kendilerini, kızlar da kendilerini o şekilde motive ediyor. Biz diyor zaten hiçbir şey istemiyoruz. Biz Atatürk'ün kızlarıyız diyorlar.
Tabii canım, yani bunu daha önce de yaptılar. Çoğu başarılı da ödül istemediler.
Aha. Onlar o bilinçte ya.
Ya en basiti bütün belediyeler milli maçı televizyonda, bütün parklarda, festival alanlarında, orada burada verdiler. Abi olimpiyatlarda neden festival alanlarında ben hiç yayın göremiyorum?
E belki şu yarı final verilebilirdi, evet.
Niye vermediler?
Niye verilmediğini sana söyleyeyim. Ee, tasarruf tedbirleri kapsamında. Şimdi bekle, bitmedi söyleyeceğim. Heyecanlanma, dur.
Bununla ilgili de harika bir şey söyleyeceğim sana.
Tasarruf tedbirleri kapsamında e, biliyorsun işte belediyeler bazı vaatlerde bulundu. Fakat artık yerine getirmekte problem yaşıyorlar. Hemen dayanak hazır biliyor musun? Yani bir söz verdik ama tasarruf tedbirleri kapsamında üç yıl boyunca e, bazı harcamalarımız kısıtlandı. Bu sebeple yapamıyoruz. Avrupa Kupası'nın maçını verdin evet. Mesela olimpiyat yarı finali de verebilirdin. Sadece şunu söylüyorum. Hadi bundan kısalım oldu, anladın mı yani? Sanki bir sürü giderim var, bir sürü boş giderim var. Daha sert bir şey söyleyeceğim sana ya. Belediyelerde açılmış boş boş kadrolar var. Neyin tasarrufu? Boş boş maaşlar ödeniyor. Twitter'da bir şey yaşandı. Filenin Sultanları'nın maçından önce. İtalya'nın, Türkiye-İtalya maçından önce. Ee, bir şey var. Bir iktidar yanlısı biri var.
<laughs> Söyle ya.
Bir iktidar yanlısı biri var. İşte bütün Filenin Sultanlarına tebrikler. Ebrar hariç demiş. Ebrar da altına yorum atmış. Kim bu arkadaş diye bir şey yazmış. Bak şimdi burada nasıl bir hassasiyet var biliyor musun? Sen sana edilmiş olan hakarete tamam dava açabilirsin. Bir yere nokta, bir noktaya kadar bunu anlayabilirim. Ama sana şunu söyleyeceğim ya. Ebrar hariç bütün takıma tebrikler dedim. Kız maça çıkacak. İtalya maçına.
Bütün moralini bozdun kız.
Sen bu kadar vatanseversen eğer davayı aç da maçtan sonra aç be. Ha? Değil mi? Maçtan sonra açayım hadi kızın morali bozulmasın.
Evet.
Şu anda milli bir mücadele var olimpiyatlarda de davayı sonra aç.
Evet.
Hassasiyet ve vatanseverlik işte bak bu gibi küçük noktalarda da ortaya çıkıyor. Veya al, al, yükseltme eli. El yükseltme tamam hadi neyse sineye çekebileceğim bir şey. Neden kızı ayırdın? Başarı, başarılar dilerken veya tebrik ederken.
Dediğim gibi bizim ülkemizde maalesef adalet ve kalkınma eksik. Kalkınamıyoruz da, adaletli bir şekilde kendimizi e, savunamıyoruz da. Yani ne, ben kötü bir şey mi dedim şimdi, bakıyorsun ki.
Bu bunlar bizim lügatımızda olan kelimeler değil mi?
Ay Allah.
<laughs> Ne? <laughs> Beni almaya gel. Görüşürüz. <laughs> Kahvem.
Santarelli çok samimi yalnız.
Evet evet.
Gerçekten verdiği mücadele konusunda. E şimdi ben İtalya'nın hocası olacağım. Türk milli takımına karşı oynayacağım. Abi.
Vargas'ı sokmam mesela.
Hayır.
<laughs> Vargas'ı oynatmam.
Ya iç, içim, içim cız eder, anladın mı? İtalyan milli takımının başında Türk bir antrenör olacağım. Rakibim Türk milli takımı olacak. Her türlü hazırlamam gerekiyordu takımımı. Hazırlarım. Türk milli takımını yenersek eğer sevinirim, eve gider hüngür hüngür ağlarım.
Peki şöyle yapamaz mısın? Türkler sayı yaptığında.
Yapmam.
<laughs> Bence yapar.
Yapmam, sakin kalırım.
Sen eğer sen eğer orada İtalya'nın teknik direktörü olarak Türkiye'yi yenseydin orada ağlaya ağlaya bizimkilerle uçağa biner <laughs> evine dönerdin bırak.
Bir şey yapmam yani. Hmm. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu saatleri yakalayalım ya. Ben burayı sevdim. Hatta bundan sonra arada bir burada çekebiliriz yani net.
Tamam, gelebiliriz, burası güzel.
Ha? Geliriz yine. Kendine iyi bak.
Teşekkür ettim.
Ben kaçıyorum. Birkaç işim var.